Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dünya medyası Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarını konuşuyor. Libya, Karabağ, Suriye ve terörle mücadelede müthiş bir başarı gösteren Türk SİHA'sı Bayraktar T B iki için çarpıcı bir makale yayınladı. İngilizce yayın yapan Hong Kong merkezli Asia Times'ta Stephen Bryen imzasıyla yer alan bir makalede, Ukrayna ile Rusya arasında tırmanan gerilim ve olası bir savaşta Ukrayna Bayraktar T B iki'lerinin rolü masaya yatırıldı. Makalede, Rusya'nın Suriye ve Libya'da kullanılan Pantsir kısa menzilli ve mobil hava savunma sistemine güvendiğini belirtilirken, Bayraktar T B iki ile ilgili argümanların, Karabağ, Libya ve Suriye'deki başarısına dayandırıldığı ifade edildi. Bryen'e göre, olası bir çatışmanın sonuçları, Rusların Ukrayna'nın Donbas bölgesindeki drone saldırılarını engelleyen olumlu sonuçlar sağlayıp sağlayamayacağına bağlı ancak, şimdiye kadar en az bir başarılı Bayraktar saldırısı gerçekleşti. Ukrayna ordusu, Türk yapımı Bayraktar insansız hava aracıyla bir obüsü imha etti. İddiaya göre Ruslar, Pantsir'e, radarın sıkıştığı durumlarda bir alternatif sağlayan bir elektromoptik hedefleme sistemi de eklediler. Her Pantsir birimi on iki füze taşır. Her füze, bir itici roket ve parçalanma savaş başlığına sahip füzenin kendisinden oluşur, uçuş rehberliği tamamen yer istasyonu tarafından sağlanmaktadır. Libya'da bazı Pantsir birimlerinde gizli Rus paralı asker grubu Wagner tarafından kullanıldığı, bu nedenle operatörlerin deneyimsiz veya hazırlıksız oldukları iddiası inandırıcı değil. Libya ve Suriye'de bittiği gibi başlamadı. İlk aşamalarda Pantsir, etkili görünse de sonra bir şey değişti. Türkiye, Pantsir radar sistemini başarıyla bozan Aselsan Koral elektronik harp sistemini tanıttı. Türkiye'nin bu hamlesi Pantsir'i, oturan ördeğe kolay av çevirdi. Rusların, Pantsir sisteminin Libya ve Suriye'deki başarısızlığından kurtulmaya çalıştığını ifade eden Bryen, özellikle Türk dronlarına verilen ağır kayıplar, ihracat satışlarını teşvik eden Rus üreticiler ve Rus askeri teknolojisinin prestiji için gerçek bir acı verici nokta haline geldi, diyor. Bryen'e göre, Rusya'nın hava savunma üstünlüğü adına iddiaları, yıkıcı performans başarısızlıklarından sonra zarar gördü. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.